Acı çekiyorum. İşten yeni geldim ve çok fazla enerjim yok. O yüzden video biraz enerjisiz, carçurt olacak tahminen. Ama daha önceden sizlere söylediğim gibi yakın bir zamanda içerik çıkaracağım dedim ve içeriğimi çıkarıyorum. Gerçekten şu an 2 Temmuz ve ben aradan bir hafta geçmeden bu ay neler oldu videosu çekiyorum. İnanılmaz lan. Bunların tüm nedeni bu arada benim Discord yazarım Çağla. Çağla ben bir önceki videoda işte arkadaşlar böyle böyle yapalım dediğimde bana tüm yayın evlerinin yaptıkları şeylerin bir listesini attı. Ben de araya birkaç tane işte anime haberlerini sıkıştırdım. Gözümden kaçan birkaç tane manga haberini sıkıştırdım. Bitti bu kadar. Yani bu kez benim yerime çalışan birisi var. <laughs> Çok mutluyum lan. 2 Temmuz'da başlayacağız. 1 Temmuz'da bir olay olmadı. Olduysa da benim gözümden kaçtı. Eğer bu arada görmediğim bazı haberler falan varsa bana bildirin. Bu arada şunu söyleyeyim en baştan. Bu işte geçtiğimiz ay gerçekleşen olimpiyatlarda işte yok Attack on Titan çalındı, yok Demon Slayer çalındı, yok Ebesinin Nikahı çalındı. Bunları boş verin abi. Bunlar çok çöp haberler. Bunlar bizim sektörümüzü, yani işte olimpiyatta çalınan müziğin bizim ülkemize hiçbir etkisi olmayacak. Aslına bakarsanız bazı haberlerin zaten bizim ülkemize abi etkisi yok ama siz anladınız yani olimpiyatta çalınan bir anime marşının ya da anime <laughs> openinginin sizin için hiçbir kayda değer olay olmaması gerekiyor. Tamam, bunun hakkında haber çıkaran bazı siteler olsun. Bunlara hiçbir sıkıntı ya da derdim yok ama dediğim gibi bunlar hakkında konuşmayacağız. O yüzden bu tip şeyleri atlamışsın abi derseniz atlamadım. Özellikle kenara attım onları. 2 Temmuz Tokyo Ghoul Rusya'da yasaklandı. Evet, bayağı bildiğimiz resmi olarak yasaklandı. Tabii korsan, torrent, cartür onlar da biraz daha zor oluyor gerçi ama bir şekilde öyle yine Rusça ya da işte Rusça altyazılı falan izleyebiliyorsundur. Fakat resmi olarak yasaklandı. Death Note da zamanında yasaklanmış. Isekai'ler yasaklandı. Şimdi bunlar niye yasaklandı? Çok fazla detay bilmiyorum. Çok araştırma fırsatım olmadı ki Tokyo Ghoul hakkında zaten yakın zamanda bir içerik çıkaracağım. Bir podcast'te Tokyo Ghoul adına gelecek. O sırada belki bir bakmışsınız bunlar hakkında da bir video çıkarmışım ama her türlü yakın zamanda Rusya neden bunları yasaklıyor diye bir video çıkaracağım. Gerekli şeyler 2 Temmuz'da durmamış ve Karakahya 13'te Eşsiz Beşizler 2'nin yakında raflarda çıkacağını duyurdu. 5 Temmuz yine gerekli şeylerden bir haberimiz var. Old Boy 7 ve 8 yakında raflarda olacağı duyuruldu. Yabancı yayınları 6 Temmuz'da Kalp Çarpıntısı 2'nin raflara düştüğünü duyurdu. Şahsen ülkemizde işte bir serinin <laughs> webtoon olarak hani ülkedeki ilklerin ard arda yaşanması ayrı bir seviye. Bir de bunu sevilip raflarda bırakılmayacak kadar tutması apayrı bir seviye. Bana geçenlerde bunun hakkında işte olumsuz yorumlar geldi. Bunun hakkında bir video kesinlikle çekmem gerekiyor. Fakat mangayı nereden alacağım hakkında bir fikrim yok. Böyle gökten falan laks diye düşse o kadar mutlu olacağım ki. Çünkü hakkında yapacağım hem olumlu hem olumsuz eleştiriler var. Sizlerin yapmış olduğu birçok işte Kimisi şey diyor mesela, BL bir seri için Türkiye hazır değil diyor. Ama nasıl hazır değil? Raflarda kalmadı, ben bulamıyorum. Hani bulurum elbet, sıkıntı değil ama istediğim siteden alamıyorum. Örnek vereyim, gerekli şeylerden alamıyorum. Bilmem neyden alamıyorum. BKM'den alamıyorum. Buralarda eğer bu ürün bittiyse Türkiye BL için hazır abi. Bana göre hazır yani. Çünkü hitap ettiği kitle ve buna karşı olan kitleyi oranladığımızda boomer kitle zaten hiç sevmiyor. Günümüz Z kuşağının bir kısmı sevmiyor fakat bunlar da zaten internette etkin değil. Bunun hakkında ses çıkarabilecek kapasitede değil. Ben bunu unutmuştum ya. Ben bunu unutmuşken mutluydum abi. KuruKafa Yayınları 8 Temmuz'da The Limit ve işte Shaman King, ya bunu okuyamıyorum, kusura bakmayın. Cidden çok moralim bozuk ya. Kuru Kafa'nın tahminen 3 gün sonra basmayı yine bırakacağı bir seri daha duyurduğunu öğrendik. Marmara Çizgi'den hallice yaptıkları gibi. Bununla birlikte 8 Temmuz'da yine Gantz 10, Rosario to Vampire 15, bu da bunları ezberlememi beklemeyin benden. One Punch 17 ve Seraph of the End 16 ile 17'yi duyurdukları söyledi. Şahsen ben Kuru Kafa'nın ciltlerini güncel olarak takip etmiyorum ve bunları da kontrol etmek gibi bir hevesim çok fazla yok şu anda. Ama Rosario to Vampire'ın yeni cildi olduğunu biliyorum. Çünkü uzun bir süredir basmadıkları Rosario to Vampire'ın tüm ciltlerini tek seferde alıp ulan bunun devamı gelmeyecek mi falan diyen ben gelince biraz sevindim ya. Yani hareketlenmeye başladılar sonunda. 9 Temmuz'da yine Akıl Çelen'in birkaç tane yeniden basımları var. Bunlardan bir tanesi Vampire Knight 1 ki abi bir şey söyleyeyim mi? Bu serinin varlığını dahi unutmuşum ben. Bunu kim alıyor? Diyeceğim, zaten ilk cildini <laughs> anca basmışlar. Tahminen çok alanı yok. Full Metal Alchemist 4 tekrar basıyor. Full Metal serisini bence komple yeniden basmaları lazım. Çünkü hani kült bir seri ve insanlar işte manga almak için siteye girdiğinde ulan ne alsam ne alsam bir bakacak Full Metal falan mesela full set. Dur bari bu full setmiş, bunu alayım bari derken internetten belki küçük bir araştırma yapacak, bakacak. Aa, Full Metal anasını satayım işte MyAnimeList'te en yukarıdaymış falan kafasına gelecekler ve en kötü oranın hype'ıyla almak isteyecekler. Yani satış için bence Full Metal'in üstüne gidilmesi gerekiyor. Ya Vampire Knight tamam falan bas da yani. 9 Temmuz'dan Marmara Çizgi'den bir haberimiz var. The Breaker ve Witch Hunter'ın birinci ciltleri tekrardan basılmış. Yani bence basılması gerekiyordu. Uzun süredir yeni cildi de gelmiyor. Tekrar basım yapıldı. En azından millete önerdiğimde tekrar basımını alabilecek. Çünkü internette de bulamıyorlardı ki şahsen Ankara'da ben herhangi bir bayide de bulamadım. Bunun dışında 2 Game 6 ve işte 5 yaprak tekrardan tekrar basılmış diyorum. Yeni ciltleri duyurulmuş. Bunlar dışında 2 Game 6 ve 5 yaprak tekrardan yeni ciltleri gelmiş. 12 Temmuz'da gerekli şeyler yine ard arda bir şeyler yapıştırmış. Bunlar ard arda okuması çok zor. Tokyo Ghoul Re 15, 7 Öncü Günah 18 ve Ajin'in 15. cildinin yakında raflarda olacağını duyurmuş. Zaten Ajin'in artık bitmesini istiyorum. Bitirin şu <laughs> seriyi. Tokyo Ghoul'u da bitirin lütfen. Hani videosunu çekeceğim ya da birilerine önereceğim. Adam diyor ki hani abi güncele ne kadar var? Ne kadar sıklıkla basıyorlar? Cart cut. Bitmiş serileri insanlara önermek ve bunları Almalarını teşvik etmek çok daha kolay. 12 Temmuz'da Kıl Çelen Rosario Vampire'ın 2. ve 3. ciltlerini tekrar basmış. 13 Temmuz'da KuruKafa Seraph of the End'in 5, 7 ve 8. ciltlerini tekrar basmış. 6. cildi umarım daha önceden basmıştır. Neden direkt 1, 2, 3, 4, 5 diye gitmiyorlar bilmiyorum ama tüm ciltleri elinde sonunda basacaklar gibi gözüküyor. 15 Temmuz'da Akıl Çelen... Oo. 14 Temmuz'da Akıl Çelen Fullmetal Alchemist'in ikinci cildini tekrardan bastı ve 14 Temmuz'da yine Gerekli Şeyler bir canlı yayın açtı ve bu canlı yayında bazı sorularımıza cevap verdiler ve bununla birlikte bir yeni seri duyurdular. Bu da Jujutsu Kaisen'de. Daha önceden bunun hakkında ben bunun hakkında zaten birkaç tane teori ortaya atmıştım. Demiştim en çok satanlar arasında bunlar var. Ülkemizde zaten en çok satan 10 manganın 8'i basılıyor. Bu niye basılmasın? Bu da gelecektir gibi gibi bir şeyler konuşmuştuk. Beklediğimiz manga geldi. Bununla birlikte işte bazı mangalar neden bu kadar geç kalıyor ya da işte bazı mangalarda neden bu kadar gecikme var gibi soruların cevapları geldi. Bunlar hakkında şu an sağdan soldan bir yerden çıkan bir video vardır. Ona tıklayarak gidebilirsiniz. O tarafta yayın hakkında küçük bir özet yaptım. Her ne kadar çok detaylı olmasa da hem yayını izleyeceğiniz, yani yayını izleme isteğinizi getirecek bir video hazırladım. 16 Temmuz çok dolu, o yüzden monitörden direkt okuyacağım. Fullmetal Alchemist 5, 6, 7, 8, 9 tekrardan basılmış KuruKafa Yayınları tarafından. Tekrar KuruKafa Yayınları tarafından Rosario to Vampire 1 tekrar basılmış. One Punch Man 3, 11, 12 tekrar basılmış. All You Need Is Kill 1, 2 tekrar basılmış ki bunun hakkında yakında bir video gelecek. Bir yerden bulabiliyorsanız yapışın. Bu iki ciltlik muazzam seriyi kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Tekrar basımları oku oku bitiremiyorum. Fullmetal Alchemist 1, 2 tekrar basılmış. Death Note 9 tekrar basılmış. Dediğim gibi bunlar da kuru kafanın şeyleriydi. BangÇizgi. Yine ayın sonuna denk geldiler. Acaba bilerek mi bunu yapıyorlar? Böyle tüm yayın evleri bir anda hurra diye dalgalanırken araya kaçmamak için böyle ay sonu falan mı bekliyorlar bilmiyorum ama her şeyi ay sonuna ertelemişler. Ayın 20 ila 21 arasında şöyle duyurular yapmışlar. K-On 1 2, Gangsta 3 ve Btooom 1'i komple hani 3 seriyi de komple şey yapmışlar. Ön sipariş vermişler. Bununla birlikte tekrar baskılar olan işte Made in Abyss serisi ve Magica, Büyücü Kız Magica Madoka'yı falan da komple ön siparişten satıyorlar. Bu ön sipariş evet arkalarını güvenceye sağlamak için muazzam bir taktik olabilir ama bilmiyorum, benim alıştığım bir şey değil. Mantıklı bir şey mi? Evet, mantıklı bir şey. Çünkü satacak kadar ürünü basmaları ve üstüne bir miktar bırakıp işte bazı bayilere falan yollamaları mantıklı ama gene ön siparişe alışık değilim. Şimdi benim önümde bir sürü haber var. Bunları ekrana bakarak birkaç tanesini okuyacağım. Bunların hepsini paylaşmak istemiyorum. Çünkü bunları zaten biz Discord için derleyip atıyoruz. Eğer hoşunuza giderse bu haberlerin bazıları, daha fazlasını görmek, hatta güncel bir şekilde haberlerin paylaşılmasına destek olmak için Discord sunucuma gelebilirsiniz. Link açıklamalar kısmında bulunuyor. Ve evet abi, eğer içeri girmeye çalışırken çok fazla soruyla karşılaşırsanız önden cevaplayayım. Evet, içeride devlet sırrı saklıyoruz.
Birinci haberim Fortnite'ın Shonen Jump'la yapmış olduğu anlaşma sayesinde teknik olarak Fortnite'da Demon Slayer'dan tutun Naruto, Naruto'dan tutun My Hero Academy'ye kadar birçok serinin ana karakteri ya da yan karakteri fark etmez, skininin gelme potansiyeli. Bu gerçekten çok beni tatmin etti lan. Daha önce bunun hakkında bir içerik çıkarırken şey demiştim ya, tamam hani bunu da araya sıkıştıralım ama bu bence böyle böyle şeyler yapacaktır demiştim. Benim videoya böyle bir konuyu almamdan dolayı Discord'da biz çok konuştuk. Abi onu almasan da olurdu falan dedik ama ben hani Fortnite gibi bir seride Naruto gibi bir skinin çok tutması sayesinde ya da işte buna benzer şeylerin tutması sayesinde adamların o konuya yöneldiği hakkında bir şeyler konuşmuştum. İşte Marvel'da Marvel tutunca nasıl Marvel'ın üstüne gidiyorlarsa şimdi anime sektörü tutarsa anime sektörünün üzerine ne kadar gidecekleri hakkında konuşmuştum. Tutmuş, üzerine gidiyorlar. Epic yine para yatırmaya devam edecek. Fullmetal Alchemist'in yazarı ya da mangakası diyelim yeni bir seri yayınlayacakmış. Daha sonra yeni bir seriye başlayacakmış. Bu seri hakkında çok fazla benim bir bilgim yok. Araştırma fırsatım olmadı. Böyle sağdan soldan gördüğüm saçma salak haberleri de paylaşmak istemiyorum. Çünkü Türkiye'de maşallah her şey hakkında bir haber var. Adamın paylaştığı haber 2012-15'ten kalma. Sanki daha dün olmuş gibi paylaşıyor. O yüzden bunun hakkında sessiz kalacağım. Yakın zamanda eğer bir gelişme olursa veya detayları öğrenirsek bunun hakkında da bir sonraki ay videolarında falan illa detay görürsünüz. Rus hükümeti Attack on Titan Live Action'ı ve bunun gibi birçok seriyi yasaklamış. Yani Rusya bir şeyleri yasaklamaya devam etsin. Ben artık şaşırmıyorum ya da beni etkilemiyor. O yüzden ekstra son olarak söyleyeceğim haberlerden bir tanesi tahminen şeydir. Chainsaw Man'in yaratıcısı yani mangakası 140 sayfalık bir one shot yayınladı Look Back diye. İngilizce vesaire bulunuyor. Türkçe'ye de çevrilmiştir çoktan diye düşünüyorum. Çok okuma fırsatım olmadı. En kısa zamanda okuyup bunun hakkında da bir tane tahminen bir podcast çekeceğim. Yani ne kadar yorulduğumu şu an anlatamam. İşten geldim ve salak gibi video çekmekle uğraşıyorum. Umarım bu video <laughs> hoşunuza gitmiştir. Hani gerçekten şu an çok yorgunum. Yoğun bir tempodan çıktım ve geçen hafta saçma salak bir şekilde 3-4 tane video çıkardım. Nedense videoların boyutları 120 GB tutuyor ve renderlaması çok uzun sürüyor. Çok umurumda değil. Podcast yapmayı çok seviyorum. Bu yüzden podcastlerin devamı gelecek. Eğer sizlerin de bana bu konu hakkında da konuş abi, işte bak bu tarafta böyle bir teori var. Abi bu tarafta bir açık var. Daha su üzerine konuşulabilecek bir konu var diyorsanız gelin konuşalım. Allah'ım şu ışık çok iyi geliyor lan şu an beyaz beyaz. Perde yatsam iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.